Selam dostlar, bugün bilgisayarlarımızı hızlandırmanın 7 farklı yolunu göreceğiz. Bilgisayarlarınızı ilk defa aldıysanız ve bunları hiç değiştirmeden çalıştırıyorsanız muhtemelen bilgisayarınızda bazı başlangıç programları ve bazı ayarlar standart şekilde gelecektir. Bu da bilgisayarımızın ağır çalışmasına sebebiyet verecek. Bunun gibi 7 tane farklı bilgisayarımızı hızlandıracak yolu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak karşımıza hazır bir vaziyette gelen başlangıç programlar. Bu programları kaldırmak için görev çubuğuna sağ tıklıyoruz. Buradan görev yöneticisini seçiyoruz. Yukarıda başlangıç kısmını bulmamız gerekiyor. Başlangıç kısmını bulmak için şu şekilde başlangıç uygulamaları yazan yere tıklıyorum. Ve burada başlangıçta hangi programların bilgisayar açıldığında birlikte açıldığını görüyorum. Buradan gereksiz olan programları kaldırmam gerekiyor. Bunlar bilgisayarım açıldığında her seferinde başlatılan programlar. Örneğin benim burada bir önceki kulaklığımın yazılımı, kulaklığımı kullanmamama rağmen hala aktif bir şekilde duruyor. Bunu kaldırıyorum. Devre dışı bırakıyorum. Örneğin burada bir çizim uygulaması var ve bu çizim uygulaması bilgisayarım her başlatıldığında bu da başlıyor. Bunu ben kendim başlatarak girmek istediğim bir program olduğu için bunu da kaldırıyorum. Daha sonra burada bir oyun uygulamam var. Örneğin Epic Games veya buna benzer Steam de olabilir. Bilgisayarımız her başlatıldığında tekrar tekrar bunu başlatılmasını istemiyorsanız, kendim başlatırım ben diyorsanız burayı devre dışı bırakmalısınız ki bu sürekli arka planda bazı işlemler yürütüyor ve bilgisayarımızın belleğini harcıyor. Örneğin burada bir HP'nin yine yazılım güncellemesiyle alakalı bir uygulaması var. Bunu da devre dışı bıraktım. Security ile alakalı şunu devre dışı bırakmayın. Bu sistem güvenliği ile alakalı Windows güvenlik duvarınızın çalışmasını gösteriyor. Bu Windows güvenlik duvarınız varsa virüslere karşı temel korumayı sağlamış demektir. O nedenle bu bilgisayarın açıldığında açılması gerekir. Onun dışında başka ne var açılmasını istemediğim? Örneğin Evernote açılabilir. Bu not uygulamamı kullanıyorum. Mobil cihazları kullanmıyorum. Bunu devre dışı bırakabilirim. Bilgisayarımda mobil cihazları birlikte kullanmadığım için. Bunun ne olduğunu şu anda bilmiyorum mesela. Bunun ne olduğunu öğrenmek için bunu birazcık daha araştırmam gerekiyor. O yüzden bunun özelliklerine bakıyorum. Özelliklerinde Wondershare Studio yazıyor. Bu benim Filmora isimli bir video düzenleme programımın parçası olduğunu anlayabiliyorum ismimden. Bunu siz de kendi kurduğunuz programların isimlerine bakarak anlayabilirsiniz. Bu programın da çöp olduğu için bunu kullanmıyorum. Bunu da devre dışı bıraktım. Geriye kala kala bunlar kaldı. Burada Java'yı etkinleştiriyor. Java'nın başlangıçta açılmasında bir sıkıntı yok. 3 tane etkinleştirilen programım kaldı. Siz de bu şekilde kendi bilgisayarınızda işe yaramayan programları kapatabilirsiniz. Hatta hepsini kapatabilirsiniz. Bir sorun olmayacaktır ama güvenlikle alakalı şu Security Health Sys3 exe dosyasını kapatmamanızı tavsiye ediyorum. İkinci yol bilgisayarımızdaki programların arka planda çalışıp çalışmadığını kontrol etmek. Bunun için başlat menüsünden ayarlar kısmına giriyorum. Ayarlar kısmından uygulamalara tıklıyorum. Uygulamalardan yüklü uygulamalar seçeneğine tıklıyorum. Yüklü uygulamalar seçeneğinin altında programlarım listeleniyor. Burada şüphelendiğiniz bir program varsa veya örneğin az önce oyun uygulaması gibi bir uygulamayı buradan kontrol edebilirim. Örneğin bizim en son orada kullandığımız oyun uygulaması Epic Games'e ait bir uygulamaydı. Epic Games'in Epic Game Launcher'ını kontrol için sağ tarafa tıklıyorum. Bu arka planda çalışmıyormuş.
Bu da çalışmıyormuş ve bu da çalışmıyormuş. Burada arka planda çalışan programlar nasıl kendini belli ediyor? Hemen ona bakalım. Örneğin Acrobat'ta böyle bir şey yok. After Effects'te yok. Fakat sistemle alakalı bazı programlar, Paint gibi. Paint'in arka planda çalışmasına bir ihtiyacımız yok. Ama tıkladığımızda arka planda çalışabilir bir uygulama olduğunu görüyoruz. Çünkü burada gelişmiş seçenekler çıkıyor. Diğer uygulamalarda bu gelişmiş seçenekler çıkmıyorsa arka planda çalışma için izin verilmeyen, zaten arka planda çalışmayan bir programdır. Bunun için örneğin arka plan izni var bunun Paint'in. Bu uygulamanın arka planda çalışması için izin verdiği bir seçenek var. Gün içi diyor ve ben bunu hiçbir zaman olarak, mesela bunun gibi uygulamalarınız varsa bunların arka planını kapatabilirsiniz. Arka planda çalıştığından şüphelendiğiniz uygulamalar da bu şekilde ayarlanabilir. Örneğin Copilot biliyorsunuz Windows 11 ile birlikte geliyor bir yapay zeka eklentisi. Bunun arka planda çalışıp çalışmamasını yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu pencereyi de kapatarak üçüncü seçeneğime gidiyorum. Üçüncüsü depolama alanını optimize etmek. Bunun için yine ayarlara giriyoruz. Artık ayarlara girmeyi öğrendiniz. Ayarlar kısmından sistem bölümünü seçiyoruz ve buradan depolamayı seçiyoruz. Depolamanın altında depolama yönetiminde akıllı depolamanın açık olması gerekiyor. Bu geçici dosyaları otomatik olarak boşaltır ve içeriğinizin dinamik kalmasını sağlar. Burada ayarlara girdiğiniz zaman geri dönüşüm kutusunun ne kadar sürede kendi kendine silineceğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin 30 gün 60 gün şeklinde seçebilirsiniz. Veya burada temizleme zamanlamalarını yapılandırmada akıllı depolamayı çalıştırı seçebilirsiniz. Boş disk alanı yetersizken akıllı depolama çalışabilir. Akıllı depolamada diskimizin alanı azaldığında kendi kendine diskimizde boşaltılabilecek alanları boşaltıyor ve bize uyarı da verebiliyor ve ne kadar temizlediğini de belirtiyor. Burada mesela indirilenler klasörünün de bir süre sonra boşaltılabileceğini söylüyor. Örneğin indirilenler klasörümün 30 gün boyunca açılmayan dosyalarım mevcutsa indirilenlerde bu dosyayla ilgilenmiyorum demektir diyerek düşünüp bunları silebiliyor. Bu şekilde akıllı depolamayı çalıştırabiliyoruz. Akıllı depolamayı şimdi çalıştır dediğimizde burada da dosyada temizleme işlemleri yaptığını göreceksiniz. Dördüncü sistem hızınızı arttırma işlemimiz yine ayarlar kısmından Windows'un güncel kalması. Bunun için ayarlar kısmından şurada Windows Update kısmını görebiliyorsunuz veya buraya güncellemeler yazabiliyoruz. Windows Update ayarları şeklinde çıkabiliyor. Şu Windows Update ayarlarına tıklıyoruz. Windows Update ayarlarının altında güncelleştirmeler denetle kısmı var. Burada var olan son güncelleştirmeleri denetleyebilirsiniz veya en son güncelleştirmeler kullanıma hazır olur olmaz alın seçeneğini açarak bilgisayarınızın otomatik olarak güncellemeleri almasını sağlayabilirsiniz. Bu da bilgisayarınızın zinde kalmasını sağlayacaktır güncellemelerle birlikte. Tabii bunu kendiniz de belirli aralıklarla denetleyerek bu işi yapabilirsiniz. Bilgisayarınızın her zaman güncelleme alıp vermesini de istemiyor olabilirsiniz. Bazı güncellemeler bilgisayarınıza biliyorsunuz geçen zamanlarda bir Windows güncellemesinden dolayı bilgisayarların bazıları kilitlendi. O nedenle bazı güncellemeleri geç almak da iyi olabilir. Bunu kendimizin denetlemesi daha iyi olabilir. Bunu da ara sıra unutmamanız gerekir. Bir de sürücü güncellemelerimiz var. Başlat menüsünden aygıt yöneticimizi seçmemiz lazım. Bunun için başlat menümüze sağ tıklıyorum. Buradan aygıt yöneticisine tıklıyorum ve aygıt yöneticimizin içerisinde sürücülere güncellememiz gerekiyor.
Örneğin burada güncellemek istediğimiz sürücü kategorilerinden birisini genişletiyorum. Buradan diyelim ki ağ bağdaştırıcılarını genişlettim ve benim şu anki kurulu olan ağ bağdaştırıcımdan şu wireless LAN ağ bağdaştırıcımı seçtim. Sağ tıkladığımda sürücüyü güncelleştir seçeneğim çıktı karşıma. Bunu güncelleyerek otomatik bir şekilde arayarak güncellemesini sağlayabiliriz. Örneğin görüntü bağdaştırıcılarından Nvidia'nın kendi güncelleştirme sistemi mevcut. Nvidia'nın şurada benim Nvidia ayarlarım var. Buradan Nvidia'nın güncelleştirmelerini buradan takip ediyorum. Yazılımdan takip ediyorum. Örneğin Intel'in kendi bilgisayarımın kendi entegre görüntü bağdaştırıcısının güncelleştirmesini buradan yapmayı bir deneyelim. Sağ tıkladım ve sürücüyü otomatik olarak ara dedim. Windows Update ile güncelleştirilmiş sürüleri ara dedim ve buradan güncelleştirmeleri denetle şeklinde güncelleştirmelerimi denetliyorum ve eğer böyle bir sürücüm güncelleştirmecisi geldiyse bunu indiriyorum. Şu anda güncelsiniz diye uyarı veriyor. En son sürümdeyiz. Bu şekilde güncelleştirmeler çok fazla olmaz. Genelde üreticinin kendi sayfasından güncelleştirmelerini denetlemeniz daha sağlıklı olur. Benim buradaki Nvidia yazılımımı buradan güncellediğim gibi Nvidia Game Driver da şöyle açayım. GeForce Experience'ı açalım. GeForce Experience'ın içerisinde sürücüler mevcut. Buradan son güncel sürümde olduğumu görebiliyorum. Güncelleştirmeleri de bu şekilde kontrol edebiliyorum. Her sürücünün kendi bu şekilde kendi firmasının güncelleştirme seçenekleri mevcut olabilir. Olmayabilir. Olmayanları bu şekilde Windows üzerinden denetleyebilirsiniz. Varsa özel markası olan bir donanımınız ve bu marka size ekstra güncelleme sağlıyorsa bunu buradan takip etmelisiniz. Bu da performans artışınızı sağlayacaktır. Beşinci seçeneğimiz kötü amaçlı yazılımlara karşı tarama yap. Kötü amaçlı yazılımlara karşı taramalarınızı gerçekleştirin. Buradan Windows güvenliğine gitmem gerekiyor. Önce Windows baş arama çubuğuna Windows güvenliği yazıyorum ve Windows güvenliği karşıma çıkıyor. Windows güvenliğine tıkladığımda bu şekilde bir güvenlik seçenekleri geliyor. Bunu şuradan da bulabilirsiniz. Bu da Windows güvenliğidir. Aynı şekilde burayı açar. Burada benim sadece OneDrive'ı ayarlamadığım için bir küçük uyarı veriyor. Geri kalan diğer güvenlik durumlarım sağlıklı durumda. Bunu OneDrive'ı kullanmadığım için bunu göz ardı ediyorum. Bu da dosyalarınızın, bilgisayarınızın kapanması veya işte fidye yazılımı bilgisayarınızı ele geçirmesi durumunda dosyalarınıza OneDrive'dan erişebileceğinizi belirtiyor ki bu da bir seçenektir. Dosyalarınızı yedeklemenizin, buluta atmanızın size getireceği faydadır. Bunu da eğer istiyorsanız aktif hale getirebilirsiniz. Biliyorsunuz Windows 1 ya da 2 GB size OneDrive alanı sağlıyor. Ve buradan virüs tehdit korumasına tıklıyorum. Hızlı tarama kısmına basarak taramalarımı gerçekleştirebiliyorum. Buradan virüs tehdidi veya kötü amaçlı yazılımlar var mı? Bunları kontrol ediyor. Ve bu kontrol bittikten sonra eğer varsa bilgisayarımı yavaşlatan bir virüs benzeri malware yazılımı, bunu tespit ederek bilgisayarımı hızlandırabiliyorum. Örneğin şu anda bilgisayarımı tarıyor. Muhtemelen bir şey bulamayacak. Bunu da kapatıyorum. Altıncı seçeneğimiz sanal belleği optimize etmek. Bunun için Windows'un arama kısmına, şuradaki arama kısmına gelişmiş sistem ayarlarını görüntüle yazarak gelişmiş sistem ayarlarını ekrana gelmesini sağlıyorum. Ve karşıma sistem özellikleri çıkıyor. Buradan performans sekmesinin altında Ayarlar kısmına girmem gerekiyor. Performansımı arttırmak için burada bazı ayarlamalar yapabilirim. Eğer bilgisayarınızın görüntü ekran kartı veya RAM'i yeterli değilse buradaki en iyi görünüm için ayarla yerine en iyi performans için ayarlayı seçerek bütün görsel öğeleri devre dışı bırakarak bilgisayarınızın performansına hız katabilirsiniz. Bu sizin için fonksiyonelliğin daha önemli olduğu yerlerde, görsellikten önce geldiği yerlerde ve bilgisayarınızın donanımının yetmediği yerlerde ön plana çıkacaktır. Bunu ayarladıktan sonra tamam dediğinizde bilgisayarınızı görüntü olarak bir farklılık oluşturacaktır. Biraz zaman gerektirecek bunun için. Belirli bir zaman sonra görüntülerinizin daha bakın böyle pencereyi sağa çektiğim zaman pencerenin içeriğinin gelmediğini göreceksiniz. Bu da ekstra bir yükten kurtarma işlemi diyebiliriz. Bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin işaretlerseniz bazı seçenekleri kaldıracaktır. Bunun için ben bunu seçiyorum, bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin şeklinde. Çünkü bilgisayarımda bir takılma veya kasılma söz konusu değil. Bunu en iyi görünüm için de ayarlayabilirim ama böyle bir şeye ihtiyacım yok. O yüzden Windows'un seçimine bırakıyorum. Eski bilgisayarımı kullandığımda bazen en iyi performans için ayarlayı seçmem gerekmişti. Çünkü ekranda görüntülerde kasmalar, donmalar oluyordu. Ve arka plan hizmetlerinde eğer en iyi performans için arka plan hizmetleri seçiliyse arka planda çalışan programlarınızın daha hızlı çalıştığını göreceksiniz. Bu yüzden programların seçili kalması gerekiyor. Altıncı demiştik önemli konu sanal belleğin ayarlanması, optimize edilmesi. Burada sanal belleğimizin ayarlı olduğunu görüyorum. 2048 MB gözüküyor. Sanal bellek nedir? Bilgisayarımızın RAM'inin yetmediği yerde diskten RAM'miş gibi parça kullanmasını sağladığı bellek sanal bellek. Buradan sanal belleğin yapılandırmasını otomatik olarak bu şekilde yapabilirim. Bu durum sadece bilgisayarınızda RAM yetmeme sorunu meydana geldiğinde sizi daha da hızlandıracak bir versiyondur. Çünkü RAM bittiğinde sanal belleğiniz olmazsa bilgisayarınız tamamen donacaktır. Yani burada tamamen donma söz konusu. Eğer sanal bellekte yer açarsanız bilgisayarınız yavaşlayacaktır ama çalışmaya devam edecek. Sanal belleğinizin boyutu kadar, mesela ben de şu anda sanal bellek 5 GB'lık alan, şu anda 4974 MB'lık alan olarak öneriliyor. Fakat ben de 32 GB'lık bir RAM olduğu için ben bunu ihtiyaç duymadım. Hiçbir zaman RAM'lerim dolmadı. Böyle bir şeye az bir RAM'iniz varsa ve bilgisayarınızda donmalar bir yerde böyle işlem pik noktasına geldiğinde bilgisayarınızda kasılmalar başlıyorsa, örneğin çok fazla tarayıcı açtığınızda bilgisayarınız kasılmaya başlıyorsa RAM'iniz yetmiyor demektir. Onun için de buradan gelip buradaki şu otomatik seçeneğini kaldırıp özel boyutu seçiyoruz. Örneğin burada bir sürücü seçilir. Genelde C'dir bu ve özel boyut seçilidir. Burada başlangıç boyutu ve en yüksek boyut olarak bir RAM aralığı girilir. Yani hard diskimizin RAM olarak kullanacağı alanı gireriz. Burada en düşük ve en yüksek boyutlar genellikle RAM miktarımızın 1,5 katı civarında olmalıdır ortalama olarak. Buraya RAM miktarım mesela benim atıyorum 6 GB ise buraya 6-8 GB arası ya da 6-9 GB arası bellek girmem gerekiyor. 6000-9000 şeklinde bellek ayırmam gerekebilir. Eğer RAM'im dediğim gibi 6 GB'lıksa, yani 6000 MB'lıksa. Buraya 1000 cinsinden giriyoruz. 9000 MB, 6000 MB şeklinde giriyoruz. Bunu da kapattım. 7. ve son kozumuz bilgisayarımızın güç planını ayarlamaktır. Bu aslında önemli. Bilgisayarımızın davranışını etkiliyor. İşlemcinin çalışma hızını etkiliyor. Bunun için arama çubuğuna güç planı diyorum ve güç planı seçin çıkıyor karşıma. Güç planı seçine tıklayarak güç planları kısmına gelmiş oluyorum. Bu denetim masasının altında, donanım sesinin altında güç seçeneklerinde bulabilirsiniz. Burada iki seçenek söz konusu. Dengeli ve güç tasarrufu şeklinde. Güç tasarrufunu seçerseniz bilgisayarınız daha da yavaş çalışacaktır. Çünkü işlemci tasarruf moduna geçecektir. Şu anda dengeli sistemde duruyor benimki. Fakat plan ayarlarını değiştirerek bu dengeli sistemi bir güç planı oluşturarak yüksek performansa aktarabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şu: bir güç planı oluştur seçeneğine tıklıyorsunuz. Güç planı oluşturmak için yüksek performansı işaretliyorsunuz. Burada fazla enerji tüketebileceğinden bahsediliyor. Amacımız bilgisayarımızın performansını arttırmak olduğu için enerji tasarrufunu burada göz ardı ediyoruz. Bu nedenle bu plana da bir isim verelim. Güç planı diyelim. Performans diyelim buna. Güç yüksek performans seçildi. Sonraki kısma geldim. Ekranı kapat. 15 dakika bilgisayar uyku moduna geçir hiçbir zaman şeklinde bunu ayarlıyorum. Hiçbir zaman uyku moduna geçmiyor. Bu özellikle bilgisayarınızı bırakıp uzun süre download ettiyseniz bilgisayarınızın kapanmaması gerekiyorsa bu önemli gerçekten. Çünkü bilgisayar bırakıyorsunuz 15 dakika sonra uyku moduna geçiyorsa downloadınız da yarıda kalıyor, kalacaktır. Bu nedenle hoş bir durum oluşmuyor. Bunu oluştur dedikten sonra ek performans seçeneği karşımıza çıkıyor. Performans seçeneği seçiliyken bilgisayarımız artık daha hızlı çalışacaktır. Bunu fark edeceksiniz. Eğer laptop kullanıyorsanız bunu fanınızın çalışma hızından da anlayabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bilgisayarımızı nasıl hızlandırabiliriz? Nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Bu önerilerden bazıları gözle görülür bir yavaşlık meydana gelmediği sürece gerçekleştirmemeniz gereken şeyler. Örneğin dinamik bellekle alakalı seçenek bunlardan birisiydi. Dinamik belleği eğer bilgisayarınızda çok takılmalar olmuyorsa kullanmanıza gerek yok veya otomatik ayarda bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.